Şöyle ki sadece Türkiye'mizde bunu indirgememek lazım. Şu anda bu kavram çok yeni. Yani bin dokuz yüz seksen beşlerde ortaya çıkarılan kolay yaşamak, kolay kumanda edilebilen sistemler olgusu daha günümüzde bile şu anda ferdi olarak çalışan otomasyon sistemleri adı altında. Yani bunların tamamını tek kaynaktan çalışmadıktan sonra zaten akıllı ev denemiyor. Ve dünyada akıllı ev uygulaması zaten şu anda çok az. Yani bunlar hep hedef. Dolayısıyla akıllı evlerin birbirleriyle de ilişkileri olmadığı takdirde, tek bir linkten beslenmedikleri takdirde zaten akıllı mahalle, akıllı şehir, akıllı ülke kavramı biraz uzak, biraz fütüristik geliyor. Ama şu anda bütün hedefler iki bin elli yılından sonra e, dünyanın farklı farklı noktalarında akıllı şehirler yaratmak. Açıkçası bu zirvenin de önemli olan e, ana konusu e, gelecekte akıllı şehirlerimizi nasıl şu andan itibaren programlarız? Bu benimsediğimiz program, hedeflenen programı şu andan itibaren ne gibi yatırımlar yaparak, ne gibi noktalardan adapte ederek gelişebiliriz? Çünkü e, sadece bizim ülkemiz değil, sadece İstanbul'dan da oluşmuyor bizim ülkemiz. E, farklı ülkelerin farklı şehirleri veya pilot şehirlerinde e, adaptasyonlarla, yenilemelerle, mimari veya e, şehircilik anlamında yenilemelerle bu sistemle nasıl entegre edebiliriz? Bu sistemle gerekli altyapıyı nasıl kurarız ki ileride bunlar evler mahallelere, evler topluluğu mahallelere, mahalleler şehirlere, şehirlerde belki iki yüz elli yıl sonra ülkelere dönüşebilsin.